Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Evet arkadaşlar, bu seferki videomuzda arkadaşlarımızın bazı sualleri olmuş. Bunların bir tanesinde diyorlar ki işte güya Şia'nın kurucusu, işte bu fikrin, bu akımın, bu fikrin başı Abdullah İbn-i Sebe adında bir şahısmış. Yahudi bir şahıs bir de. Bunun doğruluğu nedir? İşte birçok yerde bu dile getiriliyor. İşte demişler ki bu şahıstır. Ebu Bekir Sifil de buna dayanmış ve bazı Şia kitapları da bunu almış. Hayatında bahsetmişler. Bunun doğruluğu nedir, kimdir, neyin nesidir diye biz de bir takım araştırmalarda bulunalım. Elimizden geldiyse bir şeyler ne mutlu bize. Şimdi evvela her rivayette olduğu gibi veya her hadiste olduğu gibi elimize bir rivayet, bir hadis geldiği zaman bunun aslının olup olmadığını, doğru mudur, yanlış mıdır, ravisinde problem var mıdır, yok mudur? Ehl-i sünnet hadisçileri gibi biz de buna bakıyoruz. Var mı bir problem, yok mu? Biz de ona bakacağız. Doğruluk payı varsa diyecek bir şey yok ama doğruluk yoksa bu fikir niye ortaya atılıyor? Bunu konuşacağız. Şimdi bu fikirle ilgili Sıddık Korkmaz Tarihin Tarifi İbn-i Sebe Meselesi Araştırma Yayınları Ankara 2005 tarihinde yapılan bir araştırmadır. Biz de bu araştırmaya baktık, ilgimizi çekti. Dedik ki size de sunalım. Belki sizin de ilginizi çeker. İnşallah faydalı olur. Şimdi bakıyoruz, kaynaklara bir baktığımız zaman bu sebelik fikri, yani Abdullah İbni Sebe'nin yürüttüğü bu fikir ne zaman kabul görülmüştür? Bunun kabul görüldüğü tarih ne zamandır? Bu fikir ilk defa Harun Reşit zamanında 170-786 Hicri ve miladi olmak üzere bu fikir kabul görülmüştür. Peki bu fikri ortaya atan adam kimdir? Bu fikri ortaya atan adam ise Seyf bin Ömer. Seyf bin Ömer adında bir şahıstır. Peki bu Seyf bin Ömer kimdir? Yalancı mıdır? Doğru bir insan mıdır? Ona bakacağız. Ehl-i sünnet kaynaklarına da baktığımız zaman bu fikri ilk defa anlatan bu Seyf bin Ömer'dir. Ve bu Seyf bin Ömer ilk defa Ehl-i sünnet kaynaklarında Tarih-i Taberi'nin yeni yayın olarak cilt 3'ünde geçiyor. Onu da ileriki zamanlarda şey olursa onu da okuyacağız. Orada geçiyor. Bir tek şahıstan gelen bir rivayet ve oldukça problemli bir rivayet. Şimdi bu Seyf bin Ömer nasıl bir şahıstır? Seyf bin Ömer tarihçiler tarafından kabul görülürken hadisçiler tarafından Yahya bin Ma'in, Nesai, Ebu Davud, İbni Hibban, Darun Kutni gibi hadisçiler kendisini zayıflık, yalancılık, uydurmacılık ve kurgucu bir insan olduğunu söylemişler. Bu şekilde hadisçiler ve tarihçiler birbiriyle çatışmış durumdadır. Şimdi normal şartlarda biz bir rivayet söylediğimiz zaman Rivayetin kaynağında bir tek ravisi bile olunca buna itiraz edilirken bunca hadisçinin bu adama yalancıdır demesi niye hala kabul görünüyor, biz onu anlamıyoruz. Şimdi ikincisinde yine Seyf bin Ömer Abdullah İbn-i Sebe hakkındaki kurgusunun kendi içinde bazı çelişkileri var. Şimdi Seyf bin Ömer Abdullah İbn-i Sebe adı altında bir şahıstan bahsediyor ve bu şahsın kim olduğunu bize sözde o da açıklıyor ama onun kendi çelişkileri de var. Bu çelişkileri nedir? Bunlardan bir tanesini diyor ki Abdullah İbn-i Sebe 35 yılında Müslüman olmuş. Hicri 35'te Müslüman olduğunu söylüyor. Çelişkisi de şurada da diyor ki Hicri 30'da Ebu Zer-i Gıfari ile faaliyetlerine başlamıştır. Onunla tanışmış, faaliyetlere başlamıştır. Peki 35'te Müslüman olmuş, nasıl 30'da Ebu Zer Gıfari ile tanışmış, faaliyetlere başlamış? Yani 5 senelik bir fark. Nasıl oluyor? Biz anlamadık onu. Bir de ikinci bir şey de Ebu Zer Gıfari'nin buna destek verdiğini, bununla beraber hareket ettiğini söylüyorlar. Halbuki Ebu Zer Gıfari ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yeryüzü ne yeryüzü Ebu Zer Gıfari gibi bir kişiye zemin olmuş ne de gökyüzü onun gibi doğru simalı bir kişiye kubbelik yapmış tarzında rivayetleri de vardır ki Ebu Zer yani kendisi tamamen bir Yahudi düşmanı iken bakıyoruz ki Abdullah İbn Sebe adı altında bir şahıs, Yahudi bir şahıs da can ciğer olmuş. Öyle bir şey olabilir mi? Yahudilerden nefret eden bir şahıstı bu zaten. Nasıl onunla aynı kefede birleşecek? Onun bir de talebesi olduğunu söylüyorlar. Talebe olacak ona bir de. Halbuki diyor Abdullah İbn Sebe ile Ebu Zer-i Gıfari hiç karşılaşmamışlar. Arkadaşlar bu maalesef bizim kaynaklarda birçok kişide mesela mevcut olan bir şeydir. Hiç birbiriyle karşılaşmayan iki şahısları sanki birbirlerinin yanında oturuyormuş gibi gösteren bazı kaynaklar var. Mesela Nurcularda güya Şeyh Said ile Bediüzzaman'ın beraber mektuplaşması diye bir şey var. Halbuki baktığı zaman öyle bir mektup yok. Tamamen kurgu ve yalandan ibaret bir olan bir şeydir. Başka tarafa yazılan bir mektubu onun şahsına yazılmış gibi göstermeye çalışmışlar. Ama işte burada da Abdullah İbn Sebe ile yalancı Yahudi bir şahsın Ebu Zer-i Gıfari gibi doğru simalı bir insan ile karşılaştığını ve Ebu Zer'in ondan çok etkilendiğini, ya Ebu Zer zaten hayatını peygamberin yanından geçirdi. Eğer ki etkilenecek birisi varsa Abdullah İbn Sebe'nin ondan etkilenmesi lazım. Yoksa Ebu Zer'in herhangi bir sıkıntısı yok.
Halbuki diyor ki Abdullah İbn-i Sebe ile Ebu Zer hiç karşılaşmadılar. Üçüncüsü, Seyf'in Şam'daki huzursuzlukların kaynağını dile getirirken Abdullah İbn Sebe'yi kendisinin Yahudilik geçmişine vurgu yapmak suretiyle Ebu Zer'le ilişkilendirmesi de tutarsızlığını ortaya koymaktadır. Çünkü kendi ifadelerine bakılacak olursa Ebu Zer Medine'de bir sıkı bir Yahudi düşmanı iken Şam'da bir Yahudinin öğrencisi oluvermiş. Az önce de dediğimiz gibi yani bu tutarsızlıktan ancak bu çıkar. Oluvermiştir. Dördüncüsü, Seyf'in Sebeiye faaliyetleri hakkında anlattıklarına göre ikinci aşama Basra dönemidir. Ancak Seyf Basra olaylarını anlatırken Abdullah İbn Sebe'nin asıl yerleşim yeri Cezire bölgesinin doğusunda Bahreyn civarı olan Rabia'nın Abdülkays kabilesinden birisi olduğunu söylemektedir. Şimdi Seyf bin Ömer diyor ki Abdullah İbn Sebe böyle birisidir. Yani nerelidir? Cezire bölgesinin doğusunda Bahreyn civarı olan Rabia'nın Abdülkays kabilesinden birisi olduğunu söylemektedir. Seyf'in Abdülkays kabilesinin büyük çoğunun cahiliye döneminde Hristiyan ve putperest olduklarını söylüyor. Ve Yahudilikle ilişkilerinin oldukça zayıf olduğunu bilgisini zikretmesi de daha önce İbn-i Sebe'nin Yahudi olduğunu söyleyen Seyf'in rivayetlerinin tutarsızlığını ortaya koymaktadır. Şimdi adam bunu dedi ki Abdullah İbn-i Sebe Yahudidir. Şimdi bakıyorsun ki bunun daha önceki geçmişinden bahsederken bunun aslında Hristiyan putperest bir ailenin mensubu olduğunu söylüyor. Ve Yahudilikle ilişkilerin oldukça o zayıf olduğunu söylüyor. Şimdi bir tarafta Yahudiyken bir tarafta nasıl Hristiyan olarak gösteriyorsun onu? Yani bu rivayet olduğu gibi kendi içerisinde tutarsız, tutarsız, tutarsız ve devam ediyor. Şimdi bunda birkaç tane daha madde var arkadaşlar. Konu uzamasın diye bunu bir dahaki videomuzda dile getirelim. İnşallah faydası olacaktır. Allah razı olsun.